Baylar, herkese iyi akşamlar. Bu videoda sizlerle birlikte Dragon City'e gelen Arkana Ermiş ejderhasını inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu ejderha biliyorsunuz ki yeni pasta geldi ve gayet güzel tasarıma sahip bir takipçim, buradan selamlarını yolluyorum kendisine. Arkadaşlar bu videoda bu ejderhayı inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir ejderha olduğunu düşünüyorum. Tasarımı falan çok güzel. Hemen besleyelim. Öncelikle videoya başlamadan önce mesaj attım. Diyecektim abi hemen bitti yemek, şaka yapıyorsun. Neyse. Beyler bu videoda sizlerle birlikte bunu inceleyeceğiz. Like atarsanız videoyu beğenirseniz öne çıkar, daha iyi olur baylar. Benden size ufak nacizane bir tavsiye. Şimdi hemen başlayalım öncelikle hesabı yorumlamaya. Hesabın ben çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Çünkü seviyesi fena fena değil. Şuradan hemen sandığımızı da açalım. Bizim klandakiler kaç yapmış abi? 6 yapmış. 7 yapsalar daha iyi olurdu. Ama güzel, 370 tane kür aldık abi. Gayet iyi fulllemişler. 7 yok zaten diyebiliyorum. <laughs> Biraz saçmaladım şu an. Bayağı beyler ellerinize sağlık bu arada klanda. Klanda Ruthless bu arada. Gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım incelemeye. Öncelikle hesap gayet bence güzel. 18 kişilik, 2 kişilik yer kalmış. Ha ulan Turkish Force ulan ben de şey zannettim. Bizim klan zannettim beyler <laughs> pardon. Onlara da buradan selamlarımı yolluyorum. Şimdi beyler hemen incelemeye geçelim. Şunları bir yerleştireceğim abi. Yani ne yapacağım bilmediğim için hesapta bakalım yeni bir ejderha çıkartmış, bir saati var. Şimdi ejderhamızı depoda 142 tane şey varmış. İlgimi çekti. Bir bakalım bakalım. Bağımsızlık günü ejderhası, fil ejderhası, sadakat. Oo, depo 10 numara 5 yıldız bu arada. Ben deponun 10 numara 5 yıldız olduğunu düşünüyorum. Habitatlardan tut ejderhalara kadar. 10 numara 5 yıldız abi. Tertemiz. Bir hesap. Şimdi başlayalım. Başlamadan önce bakalım en güçlü ejderhası 51 level. 46 level 180 lira <laughs> abi. Tam bir Türk'ün koyacağı isim gerçekten. Burada da bir tane Kratos'umuz var. Evet abi, versuslar hemen başlayalım bakalım. Ne olmuş ne bitmiş hemen abi bakalım. Şimdi bakalım. Bu ejderha Blood Mage'miş ismi. Bakalım mağara fırtınası yapalım, ne kadar vuracak ortalama. 51K vuruyor. Gayet tatlı bir ejderha. Efsane elementi var. Şimdi bakalım bizim asıl olaya geldik abi. Saf ışık. Arkana opsiyonu saldırısı ne yapıyor? Onu hiçbir fikrim yok. 2001'den fazla kez oraya bütün rakiplerin can puanları çalar. Şimdi bakalım arka bakalım ne yapıyormuş abi mesela. Tamam, gayet iyi. 25 bin vurdu ama bu hasarları biraz daha iyi olsa daha iyi olur. Kendine can çaldı, gayet iyi. Ama ejderhanın tasarımını beğendim. Gömeceğim bir şey varsa suratıdır. Suratın dışında pek bir şey gömmeyeceğim. Gayet güzel bir ejderha olduğunu düşünüyorum. Sadece birazcık suratını elfe benziyor gibi yapmışlar. Onun dışında gayet iyi ejderha. Bakalım tekrar. Ortalama hasarı kaç? Parlak aura yapalım. 27.000 gayet iyi. Kafi abi, çok iyi. Zaten daha kümesi o kadar fazla şey değil, yüksek değil yani. Bakalım akrama opsiyonu yaptık. Oo gayet bak, gayet bu çok iyiydi. Bu çok iyiydi abi.
Çok iyiydi bu gerçekten. Çünkü bir arkana Aporspiyonu <laughs> saldırısını yaptığımızda karşıdaki rakibin canını çalıyor. Üstüne bir de 3 tane kadim kükreme gibi hasar vuruyor. Kadim kükremede de aynısı var benim bildiğim galiba. Kadim kükreme de 3 kere vuruyor ve 20k can basıyor. Abi can çalıyor mu basıyor mu hiçbir fikrim yok. Onu okumadım çünkü. Ejderha güzel. Fena değil. Beğendim yani. 10 üzerinden 7.5 veririm ben bu ejderhaya abi. Hesapta 10 üzerinden 7.5 veririm. Deposu hoşuma gitti baya. 4 puan kırmamın sebebi biraz daha iyi olabilir ejderhaların seviyesi. 51 zaten bu çok iyi, buna lafım yok. Ama yemek sıkıntısı çekiyor galiba arkadaş. Bunu birazcık daha mesela 55-60'a bassa çok daha iyi olabilir bence. Daha gelişmiş olur abi. Daha ne olsun? Yani mis gibi hesap. 10 numara 5 yıldız. Ejderha puanına bakmak istiyorum bir dakika. Ya, klan reklamı da yapalım, bir şey olmaz. Bakalım 73.000 gayet ortalama güzel. 71, 50 level, 46, 45, 45, 45. Ortalama ejderhalar 45-30 level arasında seyrediyor. Gayet iyi abi. Çok tertemiz bir hesap olduğunu düşündüm şu anda. Bak mesela bu ejderhaların 45 olması daha iyi. Çünkü bu ejderhalar çok güçlü bence. Burada bir hero'muz da 45 level. Burada bir tane ejderhamız da 45 level, bunu bilmiyorum. Bu galiba yüksek saftı. Yok, titan saftı bu. Bu da vampirdi abi. Vampirler çok tatlı. Vampirlere artık önceden bir sempatim yoktu. Şu anda bir sempatim var. Neden sempatim var dostlar? Bakalım, dur bir kürelere bakalım abi. Kürelere bakalım. Altınları da bir toplayalım bakalım. Evet, çok fazla yemek veren ejderhası var. Çok fazla pas ejderhası var diyecektim. Titanlar da yemek verdi. Aklımdan çıkmış abi. Güzel. Çok güzel bir şekilde titanları yemek de üretiyor abi. Ben mesela bir tanesini koyuyorum abi. 120k oradan geliyor. Ben de sana öyle tavsiye edebilirim. Bütün güçlü ejderhaları bir habitata koy. Oradan sana yemek versinler. Efsanevi çeşitliliği olarak hesap biraz az gibi geldi bana nedense. Biraz daha fazla olabilir. Ama yine ejderhalar güzel yani. Çok çeşitli ejderhalar var ama az öz ejderhası var. Baksana bak mesela bu bende yok abi. Bu çok tatlı bir ejderha bence. VIP ejderhası bak. Bence gayet güzel. Burada da bir tane partici ejderhası var. Bu ejderhaya söz etmiyorum. Bu ejderhayı seviyorum. Bende de var aynısı. 3-4 yıldız olması lazım onda abi. Şöyle bakalım. Evet, gayet tatlı ejderha. Bak abi, her ejderhadan var. Her ejderhadan çeşit çeşit var. Ben böyle hesapları çok seviyorum. Çünkü bakın abi efsaneviler dağılmış böyle. Çok farklı ejderhalardan böyle 10-15 tane aynı ejderhadan yok. Hepsinden birer tane var. Az olsun öz olsun abi. Çok tatlı. Şimdi normal savaşlardan devam edeceğim yine abi. Normal savaşlardan devam edelim. Beyler bu arada videoyu beğenirseniz bakın benim kanalım daha çok öne çıkıyor. Daha çok izleniyor. Daha çok içerik üretebiliyorum bu yüzden. Hani lütfen videoları beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Bakın sizden bir istekte bulunuyorum. Videoları beğenin lütfen. Çünkü dediğim gibi bak aynı sebebi birkaç kere açıklıyorum. Videolarımız daha çok öne çıkıyor. İzlenmeler daha çok artıyor ve kanalımız daha hızlı büyüyor. Ben de size zaten dediğim gibi 1000 abone olursam, güzel para kazanırsam bu işten bir pas çekilişi yapmayı düşünüyorum beyler. Ufak bir pas çekiliş yapacağız. Bakalım. Yani. Hesapta fark ettiğim eksiklerden bir tanesi de benim hesap gibi yemek sıkıntısı çok çekiyor arkadaş. 50-51 level'da ejderhalar kalıyor abi. Daha ileri gitmiyor. Bende de o sıkıntı var. Onu bir şekilde çözmem lazım. Daha o da zamanla olacak bir şey. Hemen olamaz zaten. Hani ejderhaları ya zamanla o habitatlara koyacaksın. Hesap gelişecek. Ya da para yatıracaksın daha hızlı. Ya yatırabilirsiniz beyler. İstediğinizi yapabilirsiniz yani. Bu oyuna para yatırıp yatırmamak tartışılır bir şey. Ben mesela bu oyuna para yatırmam da gider supplement alırım yani. Ya da bir gider başka bir şey alırım yani. Ben oyuna para yatırmam. Yatırırsam da YouTube'dan gelen parayı bu hesaba aktarırım. Hani YouTube'dan kazandığım parayı bu hesaba aktarırım abi yani. Basit. Oo, çift rebound vurdu. Bir safışık yapalım bakalım sana. Önce bir safışık yapıp sonra tekrar aynı saldırı yapacağım abi. Tamam, 30 bin vurdu mesela. Arkana opsiyonu yapalım. Oğlum bak, bu zamanlarda bu ejderha işe yarıyor. Bu saldırısı cidden bayağı sağlam. Yani 40 bin vuruyor. Mesela canı azken yapacaksın bunu abi. Hem canını çalacak hem de öldürecek yani. 66 bin ortalama hasar ve 45 seviyeyken ve kümesi neredeyse bronz. Kümesi evet bronz 3 abi. Bronz 3'ken böyle yapabilmesi bence bir ejderha için çok büyük bir artı olduğunu düşünüyorum. Pas ejderhalarının geneli zaten güçlü oluyor. Çünkü para veriyorsunuz beyler yani lütfen. Yani, aa çibi çibi biz zamanında bu ejderha hileyle almıştık. Bu ejderha hileyle aldıktan sonra bizi yok origami bir şey ejderhasını ne biz hile yapıp 70 level yapmıştık. Ondan sonra abi bir şey oldu. O ejderhayı bizden aldılar. Hepimizi banladılar <laughs> sonra. Çok komikti. Yani Dragon City'nin ilk defa yaptığı zekice bir şeydi abi. Hepimizi tuzağa düşürdü, şak dedi. Baktık hile yapanları bir tespit ettiler. Bir güzel bizi bir orada bir banladılar abi. Biz de ağzımızın tadını payını aldık. <laughs> Dragon City'ye küfür ede de duruyoruz yani. Dragon City'ye full küfür ediyoruz. Şaka gibi ya. Yani kafayı yersin. Bak abi çok işe yarıyor. 46 level ama aha bak şimdi bu da geldi. Bak bu işe yarıyor bu saldırı. Gördün mü bak küme kasıyorum abi ejderhaya. Free'den şu an küme kasıyorum. Daha ne olsun abi, daha ne olsun. Free'den küme işte birader. Tertemiz anasını satayım. Aşkın görevlerini yapamayacağız. Şunu bir yapalım bakalım. Gerekli ejderhamız var mı? Ejderha kitabına bakalım. Abi Yusufçuk ejderhası nasıl olmaz sende ya? Yusufçuk, bak iki tane Yusufçuk ejderhası var. Bir tanesi bu. Söylentiye göre o ejderhanın ölüm zamanı. Bu çok dalgalı dalgalı yumurtalıklı bir ejderha. Bu ejderha Norveç'te son var. Bu da tam tersi işte. Türkiye ekonomisi vs abi Avrupa ekonomisi, şuna bak. <laughs> Aynısı abi gerçekten. Tamam bakalım şimdi bir. Tamam, burada böyle olması çok güzel. Doğa ejderha ama yok, biraz zayıf kalmış sanırsam bu küme. Gayet iyi bir hesap. 10 üzerinden 7.5 verdim. Beyler beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız bir sonraki videonun devamı gelir. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinize kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın ve bay bay.